Coin Tery YouTube kanalından herkese selamlar, merhabalar. Bugün on sekiz Temmuz Salı. Genel global piyasalarda güzel yükselişler devam ediyorken kripto para piyasasında beklenmedik bir düşüşle karşı karşıyayız. Özellikle Bitcoin'in son zamanlardaki gelişmelerden çok da olumlu etkilenmediğini, hatta herhangi bir şekilde bir tepki göstermediğini görüyorduk. Bugün de otuz bin dolar aşağısına düşerek aslında piyasaya biraz daha bir korkuyu da verdi. Bununla alakalı genel gelişmeleri, kendi analizlerimi ne şekilde devam ediyor, bunları sizlere aktaracağım. Bir de bazı altcoin'ler üzerinde kendi görüşlerimi de anlatmaya çalışacağım. Haydi gelin videomuza başlayalım. Evet, şimdi CoinMarketCap'ten genel verilere göz atacağız. Ancak öncesinde arkadaşlar Arkham biliyorsunuz Launchpad'ine katılmıştık. Katılanlar e, tebrik ederim. Gerçekten çok güzel bir yükseliş yaptı. Açık konuşayım, beklentimin çok altında kaldı. Normalde benim otuz x kırk x gibi bir beklentim vardı. Ancak ne yazık ki e, ne kadar kaç oluyor? on üç x civarı bir yükseliş yaptı. Yani sıfır nokta sıfır beşten aldık Launchpad'de. Şu anda sıfır nokta altmış altı. E, tabii ki hani havadan gelen bir para, güzel, mutluyuz ama yine de açıkçası bu Bitcoin'deki düşüşten bu kadar etkilenmesi biraz üzdü. Yine de canımız sağ olsun, dediğim gibi sonuçta havadan gelen bir para. Katılan herkese de tebrik ederim. Bunların da devamı için kanalı takip edin arkadaşlar. Abone olun, bildirimleri açın. Yeni kampanyalarda da böyle sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Şimdi gelelim Bitcoin tarafına arkadaşlar. Grafiğimde de gördüğünüz üzere zaten buradaki, yani şuraya düştüğü seviyeyi görüyorsunuz. Bu grafik yeni çizilmiş bir grafik değil. Buradaki yeşil kutu yeni çizilmedi. Daha önceki buradaki zirve seviyesi bakın. Sonrasında burayı kırdıktan sonra da buraya gele-, gelen mumlardan dolayı, fitillerden dolayı bu yeşil kutu çizildi ve tekrardan buraya kadar da bir düşüş gerçekleştirdi. Bu son derece normal bir durum. Yani buraya düşmesi canımızı sıkacak bir şey değil aslında. Kesinlikle değil. Ama şu anda buradan açıkçası bir tepki alması gerekiyor. Eğer bu tepkiyi alamazsa yeni hedefi yirmi sekiz bin üç yüz yirmi sekiz bin dört yüz dolar seviyeleri olacaktır. Ancak dediğim gibi bunun olması da son derece normal. Görüyorsunuz burada bir hani yükselen, yani çok ani, ani yükselen bir durum oluştu birkaç gün içerisinde. Sonrasında da bu şekilde bir bayrak formasyonu da gerçekleşebilir. Bu da bizim için hani negatif olmaz açıkçası ama dediğim gibi şu an için bizim için, yani şu an için önemli olan seviye yirmi dokuz bin beş yüz doların korunması. Bunun dışında çok da sıkıntılı bir durum olmayacaktır. Fed öncesi açıkçası global piyasalarda çok güzel yeşillikler görüyoruz. Çok güzel yükselişler görüyoruz. Bu yükselişlerin, e, kripto paralara, Bitcoin'e de yansıması öyle çok da geç olacağını düşünmüyorum. Sadece bu halving öncesi, iki bin yirmi dörtteki halving öncesi biraz daha böyle piyasa, e, elbet birkaç kez daha böyle silkeleyecekler. Çünkü şunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Burada, e, çok ciddi büyük oyuncuların müdahaleleri oluyor. Onların manipülasyonları oluyor ve onlar öyle siz böyle elinizi kolunuzu sallayarak para kazanın diye yapmıyorlar bu işi. Tam tersi size böyle parayı gösterip boğa geliyormuş gibi yapıp sonrasında en ufak, yani çok ciddi, e, silkelemelerle veya ufacık böyle düşüşlerle sizin elinizdeki parayı almaya çalışıyorlar. Ya da kaldıraçlı işlem yapanları böyle, e, soyup soğana çevirmeye çalışıyorlar. O şekilde ancak boğa gelecek. Yani bu o net boğa gelmeden önce Emin olun küçük yatırımcıların çok büyük çoğunluğu pes ettirilmiş olacak. Onlar piyasadan dışlanmış olacak. Sonrasında içeride kalanlar, o biraz daha en son dayananlar güzel bir şekilde para kazandıktan sonra artık böyle yeni yeni yatırımcılar o yükselişlerle birlikte gelecek. Sonrasında zaten tekrar ayı piyasası, yani piyasanın döngüsü bu şekilde. O yüzden can sıkmaya hiç gerek yok. Açıkçası bu seviyeyi zaten düşüş bekliyorduk ama dediğim gibi buranın altına düşerse işte o zaman bir tık sıkıntı başlar. Şu an için açıkçası spotlu alımlarımı, özür dilerim, stop loss'lu alımlarımı yapıyorum ama dediğim gibi bu seviyeye dikkat etmek gerekiyor. Şimdi diğer taraftan hani Bitcoin durumu bu şekilde. E, total grafiğimize bir de total iki, yani daha doğrusu total iki grafiğimize baktığımız zaman da gördüğünüz üzere altcoin tarafındaki, yani Bitcoin dışındaki e, bizim toplam piyasa değerimizde de bu şekilde bir grafik oluştuğunu görüyoruz. Bu çok normal çünkü bu şekilde e, yani sert bir yükselişin e, illaki bir telafisi gerekiyordu ve bunun da olması oldukça normal. Şimdi bu şekilde bir yükselen trend oluşturulabilir ve burası açıkçası şöyle çok önemli. Şu şekilde bu seviye şu an çok önemli arkadaşlar. Şunu da şöyle yapacak olursak. E şu anda burada beş yüz altmış altı milyar dolar seviyesi açıkçası hem hareketli ortalama hem yatay destek hem de buradaki trend desteğinden dolayı Total iki tablosundan, yani buradaki seviyeden yola çıkarak altcoin'lerin şu an için biraz böyle alım bölgesinde olduğunu söyleyebiliriz ama yine de temkinli olmakta her zaman yarar var. Bunun dışında Total iki tablosu grafiği dışında da arkadaşlar birkaç kripto paraya hemen hızlıca bir göz atalım. Şimdi Pepe çok fazla soruluyor. Pepe açıkçası buradaki direnç bölgesindeydi. Yani buranın altında açıkçası ya buradaki kenarda da görebileceğiniz bu destek seviyelerinden alım gerçekleştirilebilir ama dediğim gibi her zaman temkinli olmakta yarar var. Sonuçta bir meme coin, çok ciddi büyük alımlar yapmanızı asla ama asla önermem. Diğer taraftan X R P'yi hani biraz daha dört saatlik grafikte bir inceleyelim. Gördüğünüz üzere bu şekilde e, bu sert yükselişten sonra tabii ki yine sert bir düzeltme, sert diyebileceğimiz bir düzeltme yaptı. Buradan hani şöyle bir düşen trendini de zaten oluşturdu. Bir üçgen e, görüntüsü var. Bunu şu şekilde oluşturabiliriz. Gördüğünüz üzere burada artık kırılımına göre hani hangi seviyeyi kıracağı çok önemli. Şimdi burada mesela atıyorum sıfır nokta yetmiş ikiyi de kırabilir. Tam tersi sıfır nokta seksen seviyesini de kırabilir. X R P'de şu an açıkçası önemli olan bu, biraz da yakından takip etmek gerekiyor. Injective var arkadaşlar. Injective'i de geçtiğimiz günlerde paylaşmıştım. Şu anda sekiz nokta seksen dokuz dolar seviyelerinde. Açıkçası videoyu paylaştığımda dokuz buçuk seviyelerindeydi ve fiyatın o an yüksek olduğunu söylemiştim. Şu anda eğer ki fiyat sekiz nokta yirmi dolarlara veya en azından sekiz otuz yedi seviyelerine kadar bir geri çekilme yaşarsa açıkçası Injective için güzel bir, e, yatırım bölgesi ola-, olarak değerlendirilebilir. Injective'i bu şekilde takip edebilirsiniz. Evet, benim genel olarak anlatacaklarım bunlar da umarım yararlı ve güzel bir video olmuştur. Hangi kripto paraların analizini veya anta-, an-, tanıtımını, anlatımını isterseniz yorumlarda belirtirseniz onları da sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Öyleyse bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.